Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber gösterişli şık bir oya yapacağız. Biraz zor gibi gözükse de modelimiz aslında çok kolay arkadaşlar. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesi aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, iplerimi bu şekilde iki renkle yapacağım. Siz dilerseniz üç renkle de yapabilirsiniz. Hemen ara modelimi göstereyim. Şöyle bir ara modelim var. Siz dilerseniz tabii ki her zaman söylediğim gibi ara modellerinde de değişiklik yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yeşil renkli ipimi alıyorum. Buradan üç, dört, beş tane zürafamı ayıracağım. Ve buradan bir, iki, üç, dört tanesini kullanacağım. dört, beş tane alayım. Hemen bir, iki ve üç. üç tane zürafa yapıyorum buraya. Bu tarafta da yine beş tane bu şekilde zürafam kalmış oldu. Hemen ip atıp başa geliyorum. bir ve iki. Burada sayım ikiye düştü. Hemen tekrar ip atıp başa geliyorum. Şu şekilde. Birinci zürafamı büyük yapıyorum ve buraya bir tane yuva oluşturmuş oluyorum. Tekrar aynı büyüklükte yaparak geri geldim. Hemen içerisine bir sıfır zürafa yapıyorum. Daha sonra buraya pırpırlar yapıyoruz. bir, iki, üç. Şu büyüklükte, aynı boylarda, çok büyük değil, çok da küçük değil. Bu şekilde buraya on üç tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. İğnemin yardımıyla boylarını ayarlıyorum.
Şu şekilde hepsini aynı boyda yapmaya özen gösteriyorum. Buraya ben on üç tane pırpırımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde on üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi eşarbımı çeviriyorum. Şuraya ilk pırpırımın tepesine batıyorum. Her zürafamın içerisine, pırpırımın tepesine pardon, minik minik zürafalar yaparaktan ilerliyorum. Ee, pırpırlarınızın dönük olmamasına, bir de e, arada atlamamaya pırpırlarınızı özen gösterin arkadaşlar. Bir tane pırpırınızı atlarsanız yukarıdaki modeliniz denk gelmez. Burada hemen şu şekilde her pırpırıma batıyorum. Son üç tane kaldı. Toplamda burada on iki tane zürafam olacak. Bu şekilde yaptım. Şimdi tekrar modelimin düzünü çeviriyorum ve buraya bir artırma zürafası yaparak devam ediyorum. Bazı arkadaşlar e, yorumlarda tersten yaptığımı söylüyor. E, kim nasıl öğreniyorsa o şekilde yapıyor. Ya da e, biz Konya'da yüzde doksan sekiz bu şekilde yaparız arkadaşlar. Normal bir kursa bile gitseniz hocalarımızın göstermiş olduğu da bu şekildedir. Önemli olan bence sağa ya da sola gitmek değil, İşinizin güzel, düzgün olması. Ya da siz e, farklı soldan sağa yapıyorsanız bunun e, metotunu anlayın, sayılarını anlayın, yapım şeklini dinleyin. Zaten modeli kendiniz yaparsınız. Hemen sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki oldu. Ve buraya da yine on üçüncü zürafamızı şu şekilde aşağıdaki pırpırıma batarak yine on üç tane zürafamı yapıyorum burada.
Hemen buradan kesiyorum. Şimdi renkli ipimi alıp üstünün renkli kısımlarına başlayalım. Ben e, saks mavisi ve krem kullanacağım. İlk başta da söylediğim gibi siz e, dilerseniz farklı renklerde de yapabilirsiniz. Bu modelden e, havlu kenarlarına da yapabilirsiniz arkadaşlar. Namaz örtüsü yapan arkadaşlar bile var. Hemen şuradaki ilk pırpırımın içine ipimi tutturdum. bir ve iki. İki tane zürafa yaptım. Başa geliyorum. Bu baştaki zürafamın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Çok böyle mini minnak bir pırpır değil, biraz kendini göstersin pırpırımız. Hemen yan tarafa geçtim, bir zürafa yaptım ve yan taraftaki sondaki zürafamın içerisine tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Yine zürafa sayım iki oluyor. Hemen başa geldim. Aşağıdaki pırpırımla eşit bir pırpır daha yapıyorum. Yine sondaki zürafamın içerisine atladım ve son zürafamın içerisine bir zürafa daha yapıyorum. Yine sayımı ikide korumuş oldum. Başa geliyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. Son zürafama zürafa yapıp aynı zürafa içerisine küçük bir zürafa daha yaptım. Burada sayımız üç oldu. Buraya da tekrar bir pırpır daha yaptım ve artık dört tane pırpırım olduktan sonra bu tepedeki zürafamı tek yapıyorum. Buraya geçiş yapmıyorum. Geri geldim. Buraya tekrar bir pırpır yaparak buradaki işlemimi bitiriyorum. Şimdi hemen krem renkli ipimi alıyorum.
Bu şuradaki görmüş olduğunuz mavinin son zürafasına buradan ipimi tutturuyorum. Yan zürafama geçiyorum. bir ve iki. İp atıp başa geliyorum. Bunu da yine aynı şekilde mavi kısmı yaptığım gibi tamamlayacağım. Hemen bir pırpırımı yapıyorum. Yan zürafama geçtim. Buraya da bir zürafa yapıyorum. Sayım yine iki oldu. Başa geliyorum yine. Buraya da bir pırpır. Yine yan zürafama geçtim. Burada ipim takıldı. Şu şekilde. Yine bunu da bu şekilde birkaç tane daha yapayım. Sonucu yine beraber son dokunuşu yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün zürafalarımı kullanaraktan böyle şık bir yelpaze modeli oldu. Şimdi son bir dokunuş kaldı ve ben burada hardal sarısı rengimi kullanıyorum. Hemen motifimi şöyle geriye alayım elimle. Burada iki tane zürafamız vardı. Buradan diğer zürafama ipimi atıyorum. Küçük bir yuva oluşturdum. Geri geliyorum. Bunun içerisine batıyorum. Ve buraya üç tane çok büyük olmayan, modelimi kapatmayacak şekilde pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Bu şekilde üç tane de pırpırımı yaptım. Hemen ipimi de buradan kesiyorum.
Ve modelimizi şöyle bir düzeltelim. Bitmişine hep beraber göz atalım. Ben bu yan tarafına biraz daha gösterişli olsun diye beşli yaptım. Siz model büyük geldi derseniz de bir sıra eksiltip dörtlü de yapabilirsiniz. Genellikle çalışan arkadaşlar dörtlü çalışmışlar. Ben uzattım. Bir sıra daha. Ee, güneş vuruyor tam da nasıl net göstereceğimi bilemedim size modelimizi. Gerçekten şık, hoş bir model oldu arkadaşlar. Umarım beğenir ve benimle beraber modelimi denersiniz. Beni Sevda Sevda Tapramoz olaraktan da Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.